Akılcı Duygusal Davranışçı Terapi serimize yeniden hoş geldiniz. Geçen sefer T yani tartışmayla o rahatsız edici akıl dışı inançlarımıza nasıl meydan okuyacağımızı, onları nasıl sorgulayacağımızı gördük. Harika. Peki bu içsel tartışmanın, bu zihinsel sorgulamanın asıl amacı ne? Yani tamam tartıştık da sonunda nereye varacağız? İşte bu sorunun cevabı gerçekten çok önemli. Çünkü biliyor musunuz, düşüncelerimizle tartışmak öyle boş bir zihin jimnastiği falan değil. Bu süreç aslında zihnimizde o köhnemiş, bize zarar veren yapıyı yıkıp yerine yepyeni ve sapasağlam bir şey inşa etmek için var. Ve işte o inşa ettiğimiz şey bizi ABCD modelimizin son ve bana sorarsanız en dönüştürücü harfine getiriyor, E harfine. Yani etkili yeni felsefe. Bakın bu öyle polyannacılık oynamak ya da her şey harika olacak demek gibi bir şey değil. Kesinlikle değil. Bu o eski, katı, size sürekli zarar veren talepleriniz var ya, işte onları alıp mantıklı bir süzgeçten geçirdikten sonra ulaştığınız bakış açınızdaki köklü ve kalıcı bir değişim demek. Şöyle düşünelim, çok güzel bir benzetme bu. Tartışma süreci, kendinize tam uyan, doğru numaralı bir gözlük yaptırmak gibi. E ise o gözlüğü nihayet yüzünüze taktığınız ve dünyayı ilk defa bu kadar net, bu kadar berrak gördüğünüz o işte bu anı. Şimdi bakın, bu tablo aslında bütün değişimin özeti gibi. Bir yanda ne var? Katı, talepkar, melimalı diye direten eski inançlar. Diğer yanda ne var? Esnek, şöyle olmasını tercih ederim diyen gerçekçi yeni bir felsefe. İşte ADD'nin bize kazandırmak istediği o duygusal sağlığın kalbi tam olarak bu geçişte atıyor. Hadi şimdi bunu biraz daha somutlaştıralım, olur mu? Geçen sefer başladığımız o vaka örneğini alalım ve bütün ABCD modelini baştan sona adım adım bir görelim. Evet, modelimizin ilk adımı A, yani harekete geçiren olay. Neydi olayımız? Hatırlayalım. İş yerinde çok önemli bir projede ciddi bir hata yaptınız. Tamam, bu sadece bir gerçek olan bir şey. Ama işte olaydan hemen sonra zihnimiz roket hızıyla B'ye atlıyor. Yani akıl dışı inanca. Neydi o inanç? Kesinlikle ve kesinlikle hata yapmamalıyım. Bakın o katı, o keskin talebe, o emre dikkat edin. Ve tabii ki bu kadar katı bir inanç doğrudan C'de yani sonuçta sağlıksız bir duygu yaratıyor. Sadece üzülmekle kalmıyorsunuz, derin bir utanç, kaygı hissediyorsunuz, resmen depresyona giriyorsunuz, kendinizi ezilmiş gibi hissediyorsunuz. İşte tam bu noktada değişimi başlatacak o güçlü motoru çalıştırıyoruz. T yani tartışma. O sarsılmaz görünen akıl dışı inancı temelinden sarsmak için o meşhur kritik sorularımızı sormaya başlıyoruz. Cevap ne? Kocaman bir hiç. Yani ortada böyle bir kanıt falan yok. Evrenin hiçbir yerinde insanlar asla hata yapmamalıdır diye bir yasa yazmıyor.
Peki, bu inancın size bir faydası var mı? Kesinlikle yok. Hatta tam tersi, resmen kendi ayağınıza sıkıyorsunuz. Bu inanç hedeflerinizi sabote ediyor, hatadan ders almanızı engelliyor ve sizi pes etmeye, saklanmaya itiyor. Ve işte bütün bu sorgulama bizi varmak istediğimiz o güzel yere getiriyor. Tartışma sürecinin sonunda yepyeni bir felsefeye, yani EY'ye ulaşıyoruz. Bakın ne kadar dengeli, ne kadar gerçekçi ve ne kadar şefkatli bir bakış açısı bu. İşte bütün meselenin kilit noktası tam olarak burası. Bu yeni felsefeyi gerçekten içselleştirdiğinizde, hani o bahsettiğimiz yeni, parıl parıl gözlükleri taktığınızda, duygusal tepkinizin aynı kalması artık imkansız. Kaçınılmaz olarak o da değişiyor. Şu muhteşem dönüşüme bir bakın. Eskiden ne vardı? Depresyon, utanç, sizi felç eden, yerin dibine sokan duygular. Şimdi ne var? Hayal kırıklığı, pişmanlık. Evet, bunlar da olumsuz duygular. Kimse hayal kırıklığı yaşamak istemez. Ama sağlıklı olumsuz duygular. Hayal kırıklığı size, hadi bundan ders çıkar, daha iyisini yap der. Depresyonsa, saklan sen bir hiçsin der. Aradaki fark işte bu kadar büyük. Ve işte karşınızda değişimin bütün yol haritası. A'dan başlıyoruz, bir olay yaşanıyor. B'deki akıl dışı inancımızla C'de sağlıksız bir duyguya kapılıyoruz. Sonra T ile devreye girip o inancı sorguluyoruz ve E'de yeni, etkili bir felsefe yaratıyoruz. Sonuç mu? Yepyeni, sağlıklı bir C. İşte bu kadar pratik ve güçlü bir model. Şunu aklınızdan çıkarmayın. T yani tartışma, bu işin emeğidir, çabasıdır. E yani etkili yeni felsefe ise bu emeğin sonunda kazandığınız ödüldür. Hayatınız için kurduğunuz daha sağlam, daha akılcı ve çok daha dirençli bir temel. Peki bu bölümü bitirirken size şu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Sizin hayatınızdaki o katı, meli, malı ne? Hani kendiniz, başkaları ya da dünya için koyduğunuz o sarsılmaz kural, onu alıp sadece bir tercihe dönüştürmeye başlasanız ne olurdu? O katı talebi biraz esnetseniz nasıl bir ferahlama hissederdiniz? İşte bu yolda atacağınız ilk pratik adım tam olarak bu olabilir.